Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosu.
बंदे बंदे यार, कपड़े दे दो।
Lan oğlum Arap bak susun lan. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz gençler. Bugün yine Tarzan abinizle birlikte efsane rank kasma videosu. Tarzan abiniz yine size efsane bir bug gösterecek. Bir önceki ah be. Yaşa be koca ulan, arkadaşınızı yalnız bıraktınız ya lan. Yazıklar olsun. Memleket memleketi gurbette işte dıdarmış birader. Biz bunu buradan anlarız. Salın abi. Tarzan abinize salın uçağı. Tarzan abinize çalın. Tarzan R F K Airlines'ta uçuyorsunuz. Ayağınızı denk alın. Tarzan, Tarzan, Tarzan.
Risa Winter كمان.
Hello Tarzan. Come.
Ya. Ya Allah lobi. Arabik teyyare. Gençler. Uuu, kran sürüsü gibi necisiniz oğlum siz? Allah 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 Allah. Gençler efsane bir bug serimizle birlikteyiz yine. Tarzan abiniz yırtacak yine ortalığı. Abi şöyle yavaştan gidelim. Şurada lootumuzu yapalım abi. Abi bakıyorum nereye attık oğlum biz işareti ya. Oo, erkek tek başına atlamış be Nova'ya. Aslan kardeşim benim. Şöyle gençler. Lan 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 araç var, araç araç. Aracımızı alalım dur. Araç lazım hocam. Araç lazım. Şöyle güzelce bir süzülüyoruz. Biliyorsunuz yüzüncü level kıyafet. Aa, araba var ya. Öptüler valla. Oğlum. Tek gidersen öyle zıbardırlar. Eksi otuz hayırlı olsun kardeşim. Haydi yallah lobi Arabik teyyare. Abi genelde hep böyle tekli kulübelere bakarım ve sekiz x falan bulurum. Anca sis bombası çıktı şimdi. Arada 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 gülüyor işte P U B G Mobile bize. Gençler şöyle gidelim. Efsane bir bug demişsiniz abi, onun ikincisi nerede? Hemen göstereceğim. Alan eğer buradaysa gençler buradaki bug'ı yaparsınız. Eğer alan buralardaysa onu yaparsın. Lan oğlum işte bak. Beni konuşturtuyorsunuz gençler. Bak kaza yapıyoruz ya. Var mı la burada gelen giden? Açın lan kapıyı, ben geldim. Ver hocam Thompson'ı, uzun şarjörü ver, bir elli mermi yapalım. Burada ne var? Hocam şunu alırım. Tabancayı da ver haydi. Şöyle. Pompik. Evet, sis bombamız var hocam, lazım değil. Başka bir şey var mı? Hocam bunu alırım işte. Bunu alırım hocam. Bunu alırım. Bunu alırım. Bir yere yatayım dedim. Gençler seri bir şekilde bakımızı yapıyoruz. Tarzan abinin alan burada değil ama olsun. Sıkıntı yok. Videoyu iptal etmek yok abi. Alan eğer burada genelde veriyor bak. Bazen de veriyor. Yani ben üst üstüne iki üç maç denk geldiğimi biliyorum gençler. Şöyle seri bir rootumuzu yapıyoruz. Abi bakıyoruz, var mı hocam burada bir şey? Abi bir M dört yüz on altı falan yok mu ya?
Böyle olmaz ki hocam. Şöyle seri bir şekilde. Şöyle tekli, tek, tekli sıkıyoruz hocam. Botumuz gelsin abi. Şöyle military tarafında arkadaşlar iki tane falan bug'ımız var. Yani yapmak isteyenler gençler. Şöyle bunu tekliden çıkar hocam. Ondan sonra karşımıza gerçek adam gelecek. Teklide kalacak. Evet, var mı hocam? Yok. Seviye bir yelek. Geç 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 geç. Abi bu gençler, hem size bug'ı gösteriyorum hem de rank kasma videosu. Yani tamam, hem rank kasma videosu, nasıl nasıl rank kasma biliyor musunuz? Benim bir serim var ya gençler. Bug hariç, e, yani bug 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 hariç rank kasıyorum ya ben. Şu an mesela bak buraya şuraya atladık. Abi geldik buraya baktık. Bak buralarda kimse yok abi. Kasılın. Buraya iki üç kişiye yetecek loot çıkıyor gençler genelde. Şimdi e, lan Thompson'ı niye attık ya? Thompson, Thompson'ı elli mermi yapıyoruz. Lan çekil bakayım. Şöyle gençler seri bir şekilde. Hop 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 hop. Var mı hocam, var mı hocam? Lan bir M dört yüz on altı ver, içimizde kalacak ya. Seviye. Tamam. Şurada ne var? A K M mi o? Evet. Evet. Ya da bunu ee, neciye atsa, neciye atsak ki be? Şunu atalım haydi. Çantamızda fazlalık yapmasın. Şöyle gençler. Gençler bu kıyafeti beğendiniz mi? yüzüncü level kıyafetini. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Ya ben beğendim de beğenmedim gibi gençler. Şöyle. Yani bu kıyafete, samuray kıyafetine en iyi, en iyi uyan şey şu abi. Al işte sana samuray hocam. Abi arabaya biniyoruz gençler. Bak çok seri gençler. Bug'ımıza gidiyoruz. Bak şu an lootumuzu yaptık. Oo, yirmiye gideceğiz hocam. Dur hele. Oo. yirmiye gidiyorum hocam. Gençler şöyle geliyorsunuz bak çok seri bir şekilde. Buraya geliyorsunuz. Buraya genelde iki bot. Eğer takım olarak dört kişiyseniz buraya dört tane bot geliyor gençler. beş de geliyor bazen. Ben sekiz tane bot geldiğini de gördüm yani. Şimdi inanmayacaksınız ama sekiz tane bot geldi. Bug'ımız burada gençler. Ben şöyle, e, önce bir lootumu yapayım da gençler. Şuralara bir bakalım. Tavayı alırım hocam. I, I, I. Şöyle. Hocam var mı burada bir şey? Yok. Şöyle bakıyoruz. Ne var burada? Tamam, sıkıntı yok. Burada kitimiz var. Tamam, alırım.
Burada fişek de çıkıyor gençler. Yani ben iki defa falan burada fişek buldum. Ee, yani buraya gelirsiniz eğer alan buradaysa. Vallahi bizde alan burada bittiği oldu. Yani düşmanlarla dalga geçtik. Kafayı yediler. Şöyle hocam. Var mı hocam burada bir şey? Yok. Şuraya da bakalım. Hocam çok seri bir şekilde. Var mı var mı var mı var mı? Hocam alırım alırım alırım. Sargı bezlerini toplayın gençler. Çünkü alan dışıyız. Var mı hocam? Yok. Şöyle gençler. Ver yedi altmış ikimizi. Ver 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 ver. Şöyle seri bir şekilde topluyoruz gençler. Yok hocam. M dört yüz on altı bu maç bize gülmedi. Bu ma-, bu maç bize gülmediğine göre gençler. Bak bak gördüm gördüm gördüm, kaçamazsın. Botçuk kaçamazsın. Botçuk. Gel buraya gel. Seni oğlum ben sana ben sana gürültü yapma demedim mi? I, I. Canımı sıkıyorsun ha bot. Bir bok da getirmemişsin zaten. Eşşoğlu eşek seni. İnsan bir medkit getirir, sekiz x getirir, kar doksan sekiz getirir. Sen iyi bot değilsin abi. Oo, masamızda beş elli altı var. Alırız. Gençler geliyorsunuz. Bak burada da var. Bak şöyle nasıl göstereyim size. Bak orada da bank var ama biz buraya yapıyoruz. Siz de buraya yapmanızı tercih ederim. Şöyle tek atarsam zaten şöyle gençler köşeye geliyorsunuz. Hadi be oğlum. Hadi koçum. Tek, tek dedik. Lan atma lan geri. Gençler işte biraz uğraştırıyor. Tarzan abiniz böyle şeyleri genelde video, video çektiğinde biliyorsunuz. Benim bütün videolarımı izleyenler çıldırıyorum. Bak olacaksın diyorsam olacaksın. Lan geriye atma işte. Oğlum geriye atma. Yapacağız. P U B G Mobile. Açığını biliyoruz, yapacağız işte. Kaçarın yok bizden. Alan geliyor gençler. Şu enerjimizi bir fullleyelim. Yapacağım yapacağım. Sakin olun gençler. Ben sinirlenmeyeyim diye biraz durdum. Hap bahane yani. Bir de sinirleneceğim yoksa. Bekleyelim abi. Heh, şimdi hapımızı içtik. Oğlum bak tam çaprazlama geldim. P U B G Mobile. Eğer bu açığı veriyorsan. Lan oğlum. Ana. Hınzırın dölü olacaksan oğlum bak beni çıldırtma. Zıbardırma. Zıbardırma.
Attılar geriye. Dur dur dur, yapacağım yapacağım. Bak bu, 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 bu tür şeyleri yaparken terliyorum ya. Yaz da olsa kış da olsa terliyorum. Oğlum bak arkadaş, zıplama tuşuna, aman yumruk atma tuşuna biraz zıplamadan önce bassanız daha iyi. Lan bak tam giriyorduk gençler. Ben girmeden bu videoyu kapatmam abi. Alana ölürüm. Yine de kapatmam. Tekrar girerim, tekrar atlarım. Bak P U B G mi var? Beni uğraştırma işte. Lan tam giriyorsun. Evet. Bak. Oğlum geriye atma sebebin ne acaba? Ah, arkadaş bak. Bura değil, bura değil. Şöyle mi? Ah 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 ah, çıldırıyorum bak ha. P U B G Mobile. Bankana, bankana sokacağım. Şimdi bak abi, atma işte ya. Bak olacak gençler, inat ediyor, inat ediyor, inat ediyor. Olacak. Ya işte arkadaşlar bunun bir yeri var işte. İnat ediyor. Kanka ben bunu yaparım. Ama yapana kadar sana çok söverim. P U B G Mobile. Evet. Evet hocam. Evet. Bak işte beni uğraştırmayacaksın. Evet. Evet. Bu işte bu bu bu. Canımı sıkma benim. Bu işte. Allah Allah. Gençler görüyorsunuz. Buradan adamları da görebiliyorsunuz. Bak şuradan gelenler, şöyle şuradan gelenlere baksana. Gençler. Güzel güzel. Abi çok iyi değil mi ya? Arabik teyyareler. Hileyi açın gelin oğlum. Oğlum hileyi açın gelin. P U B G Mobile çözüm bulamıyor. Tarzan'ı Rıfkı buluyor abi bu hileye çözümü ya. Vallahi gençler ya. Vallahi Tarzan abiniz buluyor ya. Belki bir bot daha gelebilir gençler. Ondan sıktım. Büyük ihtimalle de gelecek. Tarzan abinize güveniyorsanız gelir. Şöyle abi vallahi bilmiyorum gençler yani şimdi yani elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, ka-, e, bir takipçimi de Fatih yapacağım. Öyle bir video gelecek gençler. Tam böyle Fatih'e on puan kala videosunu çekeceğiz. Gençler.
Yani bilmiyorum ya. Tarzan abiniz elinden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyor. Takipçilerimle her gün oyun oynuyorum. Her gün e, rank kasıyoruz. E, V C atıyorlar aralarında. Takipçilerim birbirlerine falan sallıyor V C atalım falan diye. Videolar gelecek gençler. Yavaş yavaş. Yavaş büyüyen bir kanalız. Yavaş yavaş videolar da gelecek. Hızlı büyüyemedik arkadaşlar. altı ay oldu. Daha bir iki bin olamadık ya. Bir destek olun gençler ya. Şu abone ol butonu ücretli değil. Tıkladığınız zaman yirmi lira, otuz lira, elli lira gitmiyor. Sıfır kuruş gidiyor abi. Abone olun ya. Gençler böyle suya atladığınızda yukarıya çıkıyorsunuz. Böyle merdivenden çıktığınızda da çıkıyor da. Ama suya atladığınızda da çıkıyor. Vallahi elimden geldiğince size rank kasmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince size bak videosu çekmeye çalışıyorum. Bak böyle çıktık gençler. Arabamız nerede? Abi var mı burada bir şey? Buralara ben baktım be. Vallahi unutuyorum ya. Bak bakmadığımı da unutuyorum. Bakmışız hocam biz buralara. Sanki. Sanki bakmışız gibi. Şöyle. Ver hocam. O sargı bezini alırım. Alırım. Dediysem alırım. P U B G Mobile. O seviye üç kask var. P U B G Mobile sonradan bize şey yapıyorsun. Canımı sıkıyorsun. Şuraya bakmadık aslında da.
Marked a location.
Ee, ama bakayım ya. Rank kasıyoruz abi. Kitimiz yirmi üç tane sargı bezimiz, üç tane kitimiz var gençler. Hop dördüncüyü bulduk. Hop. La. Abi. <laughs> Lan. Aa, çıldırıyorum. P U B G Mobile bazen gençler böyle tabi çok oyun oynadım gençler bugün bu dokuzuncu saat falan do belki daha fazla on saattir falan oyun oynuyorum. Bazen böyle tutarsızlıklar tutuyor. Kapı çekil önümden, kırarım vallahi seni. Şöyle bakıyoruz. Gençler var mı? Var mı var mı var mı var mı? Hoppa yok. Hoppa. Şöyle bakıyoruz. Geliyoruz. Hop yok. Şöyle geliyoruz. Hop. Hop. Sende var mı bir şey hocam? Sen de yalan olsun ya P U B G Mobile. Şunu içelim gençler. Alana doğru gidelim. Köprü başında. Belki militariden gelenleri de sıkıştırır mıyız? Bizden önce geçmezseler. Abi o zaman bas gaza. Bas gaza aşkım. Oo, emmoğlu. Taşa çarpıyorum. Bas nitroya, benzinimiz var. Bas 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 bas. Gençler seri şekilde rank atıyoruz abi. yirmi üç kişi kaldı. Bir leşimiz var. Gerçek adam da sonda vurursanız abi. Şöyle abi. Abi Aylin Aylin yargılı atıyor. Geliyorum Aylin. Şöyle hoppa. Araç var mı araç hocam? E, üç kişilik motora töbe binmem abi. Git git ıkın. Ikın. Oo, var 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 gençler var. Adam var. Adam olmaz olur mu? Var adam. Hop, benzinimiz de full gençler. Adam var da. Nerede adam? Şöyle bakıyorum. <laughs> Öldü diye bıraktım, mermi değiştiriyorum. Yirmiye gidiyoruz bak hocam, yirmi. Abi şunlar öldü koy. Bunlar kim? Arabik teyyareler. Ulan Arabik. Bu dölde bir şeylik var zaten. Bu, bu dölün bakayım bir K D'sine yeri. Abi bu hile olabilir gençler. Röntgen var. Ee, silah tepmesini kaldırma, mermi hilesi. Çünkü oyuna yeni başlamış. P U B G Mobile ilgilenirseniz ilgilenir alırdım ha normalde. İlgilenirseniz sevinirim. Dur dur bakayım, bakıyorum. Hile de kolsuz hile gençler. Sen ne yapan oğlum kafaya abi? Bu Arap ya, ben bunlara mı öldüm ya? Ben gençler bayıldı zannettim ha, ondan bıraktım. Yani ölüm tekrarımı izleyelim isterseniz bir ölüm tekrarı. Abi bak şimdi burada ne oluyor biliyor musun? Ne yapıyorum bunlar? Hop hop. Bak ben var ya <laughs> abi bıraktım zannettim ya. Vallahi ben bayıldı diye mermi değiştiriyordum. Çünkü öbür adamlar da rushlıyor ya gençler. E, sağlık olsun. Artı on sekiz aldık. Böyle bile artı on sekiz aldık. Ya zaten ben e, Avrupa'da rank kasmıyorum arkadaşlar. Çok hile olduğu için e, size de tavsiye etmem Avrupa'da rank kasmayı. Ama Avrupa'da az rahat olursunuz. Ben Fatih'e kastığım için Avrupa'da kasmıyorum. Çünkü aşırı hile var gençler. Ama as olmak isteyenler Avrupa'da kasabilir. Çok rahat olursunuz. Benim verdiğim taktiklerle yıkarsınız ortalığı, parçalarsınız. Abi hemen şöyle gençler bakıyorum. M dört yüz on altımız da gitmiş be. Bir onu çeviriyorduk. Onu da aldınız elimizden. Şurada mavinin gizemine gelelim gençler. Burada bir çarkımız var bizim. Şunu bir çevirelim önce. otuz U C diyor ya, bu her gün aynı aynı boku yapıyorsun ha. Canımı sıkıyorsun. Tekrar gidiyoruz bedava.
Sigara alan oldu mu hiç duymadım ya çevremde. Bana genelde malzeme sandığı veriyor diyecektim. Yine malzeme sandığı verdi. Sıkıntı yok hocam, malzeme sandığı olsun. Ee, shop'a geliyoruz gençler. Şöyle B P ile her gün gençler, bak abi video da alıyorum özellikle siz de unutmayın diye ya. Tarzan abinizi izledikçe abi bak aşağı iniyorum. Hop beş tane bundan. Hocam severim. Hop beş tane bundan. Başka başka var mı hocam? Başka başka. Yani ben her gün şunları da açıyorum gençler. A Y'de açıyoruz. Belki elli veriyor. Onunla da fazla vereyim demiyor. Ha üç verdi. Abi tamam. Var mı hocam burada etkinlikte falan bir şeylerde? Mesajlardan alalım. Tamam ver. Ver hadi. Bakın arkadaşlar. Rapor geri bildirimi. Sevgili oyuncu tarihindeki ne bilmemişti tarihindeki raporunda bildirdiğin nickname of adlı oyuncunun hile yaptığı doğrulandı. Oyuncunun hesabı men edildi. Arkadaşlar şikayet edeceksiniz. Şikayet etmezseniz ee, engel olamazsınız. Sizden tavsiyem şikayet etmeyi unutmayın. Ver hocam ver, bunları da ver. Bakalım şurada da bir şeyler biriktirdim gençler. Biliyorsunuz biriktirmek bizim uz- Uy Oo hocam. Ver hocam ver. Ver hocam ver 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 ver. Ver. Var mı başka? Şunları da ya video uzun olmasın. Bunlara başka zaman açarız. Seviliyorsunuz gençler. Abone olmak ücretli değil. Lütfen abone olursanız sevinirim. iki bine adım adım yaklaşıyoruz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Like atmayı unutmayın ha pıtırcıklarım. Bay bay.